Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün Network Marketing'den bahsedeceğiz. Konuğumuz iOSNet kurucu ortağı Osman Türk. Hoş geldiniz Osman Bey.
Hoş bulduk Gülben Hanım. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu nazik davetiniz için size ve ekibinize çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Gülben Hanım. Ee, Osman Türk ben. Ee, bin dokuz yüz doksan dört Kahramanmaraş doğumluyum. Ee, aranıza şu anda Adana'dan katılıyorum. Ee, evli ve bir çocuk babasıyım.
Hı hı.
Ee, elektrik elektronik mühendisliği lisans e, mezunuyum. Son on yıldır da e, girişimcilik e, diyelim, network marketing sektörünün içerisindeyim. E, diğer adıyla çok katlı pazarlama, e, diğer adıyla doğrudan satış sistemi dediğimiz e, sektörün içerisindeyim.
Hı hı. Harika. Pekala, o halde işinizden yani sektörden biraz bahsedelim mi?
Elbette ki network marketing e, ağ pazarlaması anlamına geliyor. Şirketlerin e, ürünlerini doğrudan son kullanıcılara ulaştırabildiği, e, girişimcilerin de bu ürünleri alıp kullandıktan sonra memnun kalıp etrafındaki insanlara e, tavsiye ettiği ve e, bu oluşan ağdaki dönen e, satış hacimlerinden de e, kar payı alabildiği e, bir sektör, network marketing sektörü.
Hı hı. Hı hı.
E, bin dokuz yüz ellili yıllarda başlıyor network marketing sektörünün serüveni yaklaşık olarak. E, şu anda iki yüz milyar doların üzerinde dünyada ciro çeviren, yüz yirmi milyondan fazla girişimciye ulaşmış devasal, devasa büyük bir, e, sektörden bahsediyoruz.
Hı hı. iOSNet'ten bahsedelim mi biraz? iOSNet neler yapıyor, neler içeriyor?
Tabii ki sektörde, e, iOSNet neler yapıyor, neler içeriyor, ondan da bahsedelim. E, şirketimiz iki bin yirmi Eylül ayında kuruldu, yaklaşık iki yıl önce. Şu anda altmıştan fazla ürünüyle, yirmi beş binden fazla memnun, e, ürün kullanıcısıyla, e, hizmet vermekte. Çok hızlı bir şekilde de büyüyerek gidiyoruz. E, Almanya'mız başladı.
Hı hı.
İnşallah, e, şirketimizi, e, gerek yurt içinde gerek de yurt dışında her dile, gönülden gönüle yaymak istiyoruz.
Umarız. Pekala, elektrik elektronik mezunusunuz aslında. Oradan bu sektöre nasıl geçiş yaptınız, nasıl başladınız?
Elbette, e, üniversiteyi kazandığım, e, yıl çok, e, sevdiğim bir yakınım beni bir toplantıya davet etti. E, oraya katıldığımda, e, daha salondan çıkmadan bu işi yapmaya karar vermiştim. Çünkü gerçekten, e, işi dinlediğimde çok çok heyecanlanmıştım. E, çünkü o dönem hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyordu. E, ve bir fırsat arayışı içerisindeydim. E, onun için de daha salondan çıkmadan o işe dahil olmuştum. E, ilk şirketim bir uzak doğu şirketiydi. Yaklaşık üç yıl orada çalıştım. Hemen ardından, e, iki farklı yerli firmada çalıştım. iki bin yirmi Eylül ayında da, e, kendi şirketimizi kurduk. E, Güzel sektör.
Nasıl gidiyor şu anda peki?
Şu anda çok çok iyi, hızla büyüyor. Her ay katlanarak e, büyüyen bir işimiz var. E, hacmimiz var çok şükür. Gayet yolunda.
Ekibiniz genişliyor gittikçe.
Ekibimiz hızlı bir şekilde genişliyor.
Harika. Pekala, işinizin zorlu ve kolay, keyifli yönleri neler?
Evet, işimizin e, zor yanları, e, ekibimizdeki insanlara bazen çok çok emek veriyoruz. Onlarla beraber yollara düşüyoruz. E, birçok fedakarlıklar gösteriyoruz, toplantılar, işte tanıtımlar e, ve e, bunlardan sonra bazen o insanlar e, işi yarıda bırakabiliyorlar veya sizin e, vefasızlık e, yapabiliyorlar. E, diğer taraftan zor yanları, e, yola çıktığınızda gerek aileniz olsun, gerek etrafınızdaki insanlar olsun sizlere işte bu iş olmaz, yapamazsın, başaramazsın diye telkinlerde bulunabiliyorlar. Bazen yani insanlar bir işe girince en çok desteği ailesinden bekliyor ama ailenizde bile bu işin olmayacağını, işte bana da çok söylediler. Git işte sen mühendis adamsın, git mühendisliğini yap. Ne işin var böyle işlerde, bu pazarlama işlerinde falan diye bana da çok söyleyenler oldu. Girişimcilerimize de aynı şekilde söyleyenler oluyor. Bazen girişimcilerimiz bu direnci kıramayabiliyor. Ee, ama kesinlikle pes edenler oluyor.
Çabuk pes edenler olabiliyor, değil mi?
Yarı yolda bırakanlar olabiliyor. Ee, diğer taraftan da zor yanlarından bir tanesi de e, işimizin sanki dışarıda bir saadet zinciri gibi, legal olmayan bir işmiş gibi birçok insanın bilgisizlik kaynaklı e, görüşleri olabiliyor. Halbuki network marketing sektörü e, gayet yasal, vergilerini ödeyen, e, tüm e, devletin ilgili birimlerinden iznini almış e, legal bir iş.
Hı hı.
E, tabii insanlar şu anda o kadar çok e, fazla maalesef ki bu tür e, durumlara maruz kaldı ki e, ister istemez e, sütten ağzı yanan insanlar yoğurdu üfleyerek yiyor. Bu noktada
Şu da bir, çok özür dilerim, şu da bir zorluk sayılabilir mi?
evet,
Ee, gelen kişiler üyeleriniz diyorsunuz sanırım, değil mi?
girişimcilerimiz, üyelerimiz. Hı hı.
Girişimcileriniz, evet, e, hemen bir kazanç bekliyorlar, sabırsızlar, böyle olanlar da oluyordur.
Tabii ki.
Hemen bir kazanç elde edemeyince pes edenler oluyordur. Onları ikna etmek belki biraz, e, zor olabilir.
Kesinlikle e, yani yarı bırak, yarıda bırakanların birçoğu dediğiniz gibi insanlar e, üç beş ayda e, bu işten e, çok şey kazanacağını beklerken üç beş yılda neler kazanacağını e, kaçırabilir. E, bu şekilde. Şimdi az önceki konuyla ilgili de e, network marketingle bazen insanlar bu Ponzi ve veya işte saadet zincirlerini çok karıştırıyorlar. Tabii bunu ayırt etmek için çok fazla sorular var ama iki en önemli soru. Birincisi, e, insanlar şunu sormalı sistem karşılarına çıktığında. Eğer ben bu ürünleri E, bu işi yapmasaydım alıp kullanır mıydım? İkincisi de ben bu ürünleri alıp bu fiyata kullanır mıydım? Çünkü network marketing sistemleri e, insanların parasını alıp başka insanlara vermiyor. Bu alınan, satılan ürünlerden oluşan kardan girişimcilerine bir pay veriyor baktığımızda.
Hı hı.
Onun için de network marketing şirketleri çok uzun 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 yıllar devam eder. Ama bu tarz e, sistemler e, genelde en geç iki yıl, üç yıl içerisinde kaybolur. Ya sistemi kuranların e, bir hedefi vardır. O hacimlere ulaşınca o kadar yani dolandırdıktan sonra bitirirler.
Hı hı.
Ya da sistem ilk girenlerin parasını ödeyemez hale geldiği için bu tür sistemler e, otomatik olarak çöker.
Çöker.
Ama burada kardan pay verildiği için uzun yıllar e, bu ticaret e, devam eder.
Şimdi zorluktan daha çok bahsettik. Zorluğun içinde bazen güzellikleri söyledik ama, e, tamamıyla güzelliklerinden de bahsedelim biraz.
Evet. Kesinlikle en çok güzelliklerinden bahsedelim. Çünkü bu işin zor yanı birkaç tane ise binlerce de güzel yanı var. Ben de güzel yanlarından bahsedeyim inşallah. Birincisi, şu anda insanlar, işte benim gibi olan insanlar, özellikle bir arayış içerisinde olan insanlara network marketing sektörü hiçbir sermaye veya yatırım bedeli sormuyor. Yani sizden böyle bir şey talep etmiyor. Bu güzel bir şey çünkü birçok insan ticaret yapmak istiyor. Birçok insan girişimcilik yapmak istiyor. Ama işte maddi sebeplerden, işte yetersizliklerden kaynaklı yapamayabiliyor. İkincisi, sistem size hiçbir şey sormuyor. Hangi üniversiteden mezunsunuz? Diliniz, dininiz, ırkınız, cinsiyetiniz, eğitim durumunuz. Sistem bunların hiçbirisiyle ilgilenmiyor. Şartlar eşit. Ee, ürünler herkese aynı ürün. Şirket herkese aynı şirket. Herkes aynı yerden başlıyor. Aynı süreçlerden geçiyor. Bunun için de network marketing sisteminin çok adil bir sistem olduğuna e, yürekten inanıyorum. Diğer taraftan hem bu kaliteli ürünleri kullanıp sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyoruz. Hem de etrafımızdaki insanları e, bu sağlığı yayabiliyoruz.
Hı hı.
Onlara da yardımcı oluyoruz. Hem kazanç sağlıyoruz hem de etrafımızdaki insanlara kazanç sağlamasına yine yardımcı oluyoruz. Yani sağlık ve varlık noktasında birçok insanın e, hayatına dokunabiliyoruz network marketing sektörüyle.
Kesinlikle.
E, diğer taraftan bu iş sayesinde birçok yurt içi ve yurt dışı e, tatiller yapabiliyorsunuz. Ondan sonra kurmuş olduğunuz bu organizasyonu sizden sonraki insanlar, nesillere miras olarak bırakabiliyorsunuz. Kendi işinizin patronu oluyorsunuz ki, şimdi yoldan geçen belki iki kişiye sorsak bir tanesi diyecek ki evet ben kendi işimi kurmak istiyorum. Network marketing sektörü insanlara kendi işini kurma fırsatı veriyor. E düşünün ki e, işi artık e, kurduk, o satış ağını e, büyüttük. İnsanlar her gün evlerinde şampuan kullanıyor, diş macunu kullanıyor, sabun kullanıyor ve oluşan o ağdaki satışlardan şirket size komisyonlarını, komisyonlarınızı yatırıyor.
Hı hı.
E, Alarm kurmuyorsunuz. Mesela ben biyolojik saatim ne zaman çalarsa o zaman kalkıyorum. Ee, o satış ağı oluştuktan sonra artık zaten dediğim gibi erken uyanmanızı gereken bir durum yok. Alarm kurmuyorsunuz. Biyolojik saatiniz ne zaman çalarsa o zaman kalkıyorsunuz.
Belli bir çalışma saatiniz, gününüz yok.
Tabii bir saati olmuyor.
Ne zaman isterseniz.
Siz ne kadar istiyorsanız, ne kadar kazanmak istiyorsanız o kadar çalışıyorsunuz. Ne kadar zaman çalışmak istiyorsanız o, o kadar çalışıyorsunuz. Yani e, part time da yapabiliyorsunuz bu arada bu işi. E, full time olarak da yapabiliyorsunuz. Benim onuncu yılım. E, şu anda geriye dönüp baktığımda e, hayatımdaki her şeyi network marketing sektörüne borçluyum e, diyebilirim.
Harika. Pekala. Güzellikleri aslında say say bitmez.
Bitmez.
Kesinlikle.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak bu işi yapanlara veya yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Elbette ki e, ilk tavsiye edeceğim, az önce de konuşmuş olduğumuz e, insanlar e, yapmış olduğunuz işe e, bir direnç gösterebiliyorlar. E, bu direnci kırabilmek için kesinlikle çok kararlı olmamız lazım. Asla vazgeçmememiz lazım. Şartlar ne olursa olsun, yani öyle bir motivasyon olmalı ki e, network marketing girişimcisinin size on kişi hayır dediğinde bile on birinci kişiye yirmi kişi evet demiş gibi gidebilmemiz gerekiyor. O ruh haline e, bürünebilmemiz gerekiyor.
Sabırlı olmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Daha sonrasında inançlı olmamız gerekiyor. İnanmamız gerekiyor. Çalıştığımız şirkete inanmamız gerekiyor. Ürünlerine inanmamız gerekiyor. Ee, network marketing sektörüne inanmamız gerekiyor. Daha sen kendine inanmadan sana inanan o sponsorlarına inanman gerekiyor. Ama her şeyden önce dünyadaki en önemli kişiye, yani kendimize inanmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, bu inanç şart. Diğer taraftan çalışkan olmamız gerekiyor. Çünkü hiçbir tavuk düşünerek yumurta üretmiyor. Her gün sürekli ürünlerimizi, şirketimizi insanlara sunmamız gerekiyor. Daha sonrasında kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Yani network marketing sektöründen daha fazla kendimize yatırım yapmamız gerekiyor. Bu işle ilgili okunacak ne kadar kitap varsa, izlenecek ne kadar video varsa bunları izlememiz gerekiyor. İletişim, satış, liderlik becerilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ve en sonunda da dediğiniz gibi gerçekten çok sabır gerektiren bir iş. Çok sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü çok sevdiğim bir üstad şöyle söylüyordu. Büyük para kolay değildir. İnsanların da bu sektörde yaptığı en büyük hata, üç beş ayda geliyorlar. Evet, zengin olacağım büyük hayallerle geliyorlar. Ama üç beş yılda nelere ulaşabileceğini maalesef ki kaçırıyorlar. Çünkü e, network marketing sektörü başlangıçta çok çalışıyorsunuz, az kazanıyorsunuz. Fakat iş ilerledikçe, o ağımız büyüdükçe az çalışıp çok kazanmaya başlıyoruz. Onun için bu süreç içerisinde de Müthiş bir e, sabır örneği göstermemiz gerekiyor. Bu şekilde.
Kesinlikle evet. Pekala. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, bugün Network Marketing'den bahsettik. Konuğumuz iOSNet kurucu ortağı Osman Türk'tü. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.